Tamamdır Ömer Bey, yatırabilirsiniz paraları. Tamam.
Sevim, her şey hazır değil mi? Bir eksiğimiz yok.
Anneanneciğim.
Ay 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 benim kuzum geldi. Hoş geldin.
Merhaba. Anneanneciğim.
Güzel oğlum benim. Nasıl özlemişim ben seni.
Ben de seni çok özledim. Biliyor musun benim Avustralya'dan halam gelmiş.
Biliyorum oğlum.
Şimdilik orada kalıyorum. Ama dayım beni birkaç gün sonra tekrardan kendi evime geri getirecek. Merak etme.
Bulut'cum hadi gel oturtalım seni şöyle.
Hadi anneanne sen de gel.
Gel.
Hoppala.
İyisin değil mi anne?
Bulut'u gördüm daha iyi oldum.
Deniz gelmedi mi daha?
Gelmek üzeredir. Aradı biraz önce. Varmak üzereyim demişti. Geldiler.
Nazlı.
Bulut.
Ne güzel sürpriz bu böyle.
Merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Oh senin için geldim.
Çok teşekkür ederim. Anneanne bak. Bu da Nazlı. Çok güzel değil mi?
Evet Bulut'cum çok güzel. <laughs> Hoş geldiniz. Çok memnun oldum.
Hoş bulduk Leman Hanım. Ben de memnun oldum.
E, Leman teyze, daha iyi gördüm seni.
İşte.
Oley!
Hadi bakalım.
Yani benim bildiğim pastadan önce böyle hediye açılmaz ama.
Ama ne yapayım baksana şunun büyüklüğünü çok merak ettim.
Haberin var mıydı Nazlı'nın geleceğini? Söylemedi mi Deniz?
Nasıl, beğendin mi?
Ya amca beğendim, çok beğendim, çok güzelmiş, çok teşekkür ederim. Artık büyüyünce gerçeğini alırsın.
Alırım tabii. De çok trafiğe kalırsın.
O da var. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Ha. İndirelim arabayı.
Ben bir Leman teyzenin yanına gidiyorum.
Bana neden öyle baktığınızı sorabilir miyim?
Nasıl yani? Ne demek istediğini anlamadım.
Ne demek istediğimi bal gibi anladınız Ferit Bey. Ama sorun yok. Çünkü bu sefer ben tavrınızın sebebini biliyorum.
E sen aklımdan geçenleri de okumaya başladın artık.
Aklınızdan geçenleri okumanın o kadar zor olmadığını anladım. Mümkün olan en negatif, en kötümser teorileri bir araya topluyorsunuz ve bunların gerçek olduğuna inanıyorsunuz. Bu kadar. Hatta şu an aklınızdan ne geçtiğini gayet iyi biliyorum. Bu kız hakkındaki tüm fikirlerimde haklı çıktım. Kardeşi karakolluk oldu. En iyi arkadaşı yalancının teki. Bunların üçü de zengin koca avcısı. Evde oturup plan falan yapıyorlar.
Sen ve çevrendekilerle ilgili bu kadar çok kafa yoracağımı düşünmen çok tuhaf. Ama vardığın sonuçlar çok mantıklı.
Zaten öyle düşünmeye hazır biri için gayet mantıklı, evet. Ama gerçek öyle değil. Fatoş Engin'den hoşlandı. Gerçekten.
Sonra da Engin de etkilensin diye yalan söyledi.
Fatoş öyle biri değil desem de inanmayacaksınız değil mi? İlk tanıştıklarında Engin yanlış anlayınca Fatoş durumu düzeltemedi. Çok istedi yapmayı. Olayların bu kadar büyüyebileceğini tahmin edemedi.
Gerçeği söylemek o kadar da zor değil. Yeter ki dürüst olmak iste.
Sizin hayatınız boyunca söylemek isteyip söyleyemediğiniz bir şey olmadı mı hiç? Bilip sustuğunuz, söylemek isteyip yutmak zorunda kaldığınız bir an olmadı mı hiç? Annenize, babanıza, arkadaşlarınıza karşı da mı olmadı? Çok şanslısınız Ferit Bey. Ne mutlu size.
Burası kalabalıktan kaçmak için doğru bir yer.
Kalabalıktan kaçmak için gelmedim. Kalabalık etmemek için geldim.
Zeynep ve ben çocukken annemi kızdırdığımızda ya da sevmediğimiz misafir çocuklardan kaçmak istediğimizde hep buraya gelirdik.
Yakındınız değil mi ablanızla?
Evet. Ama çok da kavga ederdik. Ne beraber ne ayrı yapamazdık. Bazen öldüğünü unutuyorum. Şirkete girdiğimde odanın kapısı açılıp içeri girecek sanıyorum. Olmadık saatlerde telefon çalsın istiyorum.
Zaman mefhumu yoktu. Gece sabahın körü demez kafasına bir şey takıldı mı arardı. Kızardım ben de. Şimdi...
Şimdi keşke hayatta olsa da her dakika arasa diyorsunuz. Çok ağır bir şey yaşadınız. Baş etmesi çok zor. Asuman'ın başına bir şey gelse ne yaparım, ne hale gelirim hayal bile edemiyorum. Ama herkesin size ihtiyacı var. Bulut'un, Leman Hanım'ın, hatta Deniz'in bile.
Merak ederler, gidelim artık.
Bak bakalım sana ne aldım.
Acaba nereden açacağım?
Yok artık.
İnanır mısınız böyle günler, böyle anlar olmasa şu abur cuburlardan yiyemeyeceğim. Ona üzülüyorum.
Ne işiniz var burada?
Oo Ferit Aslan. Bu ne şiddet bu Celal ya. Sakin. Halası. Öyle değil mi aşkım? Bulut'un doğum gününü kutlamak için geldi. Hepsi bu.
Buraya davet edilmediniz.
Hmm.
Davetsiz de olsalar evimize gelen misafirlere saygısızlık yapamayız. Lütfen bir tatsızlık olmasın, olur mu? Hadi sofraya geçelim.
Ah, Leman Hanım lütfen buyurun.
Ferit, hadi abiciğim anneni üzmeyelim değil mi? Gel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Aşkım.
Nazlı bak halam bana kanguru almış. Gerçeklerini görmek için Avustralya'ya da gideceğiz değil mi hala?
Gideriz tabii ki de halacığım.
Ama Nazlı da gelecek değil mi?
Sevim, pasta hazırsa getirir misin?
Oo büyük patron bak pasta da geliyor.
Nazlı sen
Geldim, buradayım. <laughs> Oh.
İlk defa Bulut'un aile dışından birini bu kadar sevdiğini görüyorum. Bunun sırrını öğrenebilir miyim?
İlk görüşte aşk bizimkisi. Hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı.
Bu süreçte çok yardımcı olmuşsun. Teşekkür ederim. Ben pek yardımcı olamadım. Ferit çok yalnız kaldı. Hem de çok. Tekrar çok teşekkür ederim.
Teşekkür edilecek bir şey yok. Keyif benim için. Eminim haklı gerekçeleriniz vardır.
Aa pasta geldi.
Çok güzelmiş. Rüyamda annemle babamı görmek istiyorum. Onları çok özledim.
Hadi üfle Bulut'cum.
Tamam.
Aferin sana. O zaman bunu hak ettin. Al bakalım benim hediyem. Çek çek çek.
Selma mı bu? Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Nazlı.
Ay ben de seni çok seviyorum. Artık gerçeğe gelene kadar bununla idare edeceksin.
Tamam. Dayı bak, bu bizim arkadaşımız Selma.
Bu da benim hediyem.
Tamam. Yardım eder misin?
Aşkım hadi biz de gidelim yavaş yavaş. Hediyemizi verdik, pastayı da kesip gidelim ha. Ziyaretin kısası makbuldür.
Saat daha çok erken. Biraz daha kalalım.
Tabii.
Yo yo haklısın evet. Benim de dikkatimi çekti.
Ben hemen geliyorum.
Tamam. Hı hı, evet. Tamam detaylı konuşuruz sonra.
Burası hiç değişmemiş. Ne güzel ya, çok huzurlu bir yer.
Anneme de biraz huzur vermesini umuyoruz.
Evet, Leman teyzeyi iyi gördüm.
Kapat kapat.
Bulut'la ilgilenmeye başlasın daha çabuk iyileşecek.
Ne garip. Hatırlıyor musun? Şu bahçede nişan yüzüklerimizin takıldığı gün dün gibi.
Hatırlamıyorum.
İnanmıyorum. Yani her şeyi tek kalemle silmiş atmış olabileceğine inanmıyorum Ferit.
Demet neye istersen ona inan. Benden uzak dur yeter.
Durdum. Yıllarca uzak durdum senden. Karşına bile çıkmadım. Seni unutmak için elimden geleni yaptım. Bak, eğer biz ayrılmasaydık Bulut'un anne ve babası biz olacaktık şimdi.
Demet, benden ne istiyorsun? Canın mı sıkıldı yine? Kendine yeni bir eğlence mi arıyorsun? Yanlış yerdesin.
Sen de o hizmetçiyle eğleniyorsun herhalde. Gece gündüz bir arada olduğunuza göre.
Kocanı da al git, sabrımı taşırma. Benden de ailemden de uzak dur. Doğru kişiyi bulmuşsun, zorlama işte. Hakan'la birbirinizi hak ediyorsunuz.
Bekir. Şimdi beni iyi dinle.
Dinliyorum abi.
Demir'le Zeynep'e uyguladığımız tarifenin aynısını Ferit'e uygulayacaksın. Beni delirtme. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Diyorum ki Demir'le Zeynep'e uyguladığımız tarifenin aynısını Ferit'e de uygulayacaksın.
Abi emin misin şimdi mi yani?
Lan abuk subuk sorular sorma. Ne diyorsam onu yap.
Abi ben arabalardan pek anlamıyorum ya, ondan sordum. Bir bilene yaptırmıştık geçen sefer. Onu ayarlayayım yine.
Bana bak Bekir. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Ferit Aslan yarın bu dünyaya gözlerini açmayacak. İşte o kadar. Gerizekalı.
Hakan ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Hiç. Hakan kulaklarımla duydum, Bekir'le konuşuyordun. Ferit'i mi öldürteceksin sen, delirdin mi?
Ben de az önce kulaklarımla duydum. Eski nişanlınla havuz başı muhabbeti yapıyordunuz.
Hakan, Hakan lütfen, Hakan lütfen beni bir dinler misin? Ne olur, ne olur bak bir delilik yapma. Bak bahçede köşede karşılaştık. Ferit'in ağzını yoklamak istedim sadece. Ona dedim ki e, yani eğer ayrılmasaydık Bulut'a anne babalık biz yapmak zorunda kalacaktık. Yani öyle istediğim için değil.
Sadece ne diyecek diye merak ettiğim için.
Ne diyormuş?
Ne dediğini duydun işte.
Duydum. Herifin seni salladığı bile yok. Umurunda bile değilsin adamın.
Hakan. Hakan. Bak beni dinler misin? Bak biz birbirimizi bulduktan sonra her şey bitti. Eski defterler kapandı. Ben Ferit'le eğer görüşüyorsam bu sadece seninle planladığımız gelecek için. Ama sen beni ve geleceğimizi hiçe sayarak aptalca bir hesaplaşmanın peşinden gidiyorsun. Yapma. Lütfen. Bak ne Ferit'in ne de bir başkasının mutluluğumuza gölge düşürmesine izin verme. Lütfen.
Abi tamam hallediyorum. Nasıl yani abi? Durayım mı? Abi en doğrusu. Tamam. Tamam.
Var mı?
Hadi ben de gidiyorum.
Görüşürüz baba. O zaman ben de seni aldığım gibi teslim edeyim evine.
Olur.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hayırdır?
Arada bir yapıyor böyle. Marş basmıyor.
Değiştir artık bu külüstürü. İnsan kendinden yaşlı arabaya biner mi be oğlum?
Bana bakma öyle. Ben seviyorum külüstürü. Çok havalı.
Ya bakma sen, Ferit abi de sever. Ama işte benle kafa buluyor. Aslında halledilir de biraz uğraşmak lazım.
Boş ver, elini yağa bulama şimdi. Ben bırakayım sizi.
Öyle mi diyorsun?
Söyleriz, çocuklar alır şirketin garajına çeker. Sen de bu vesileyle şirkete uğramış olursun yarın.
Ah, şirket. Peki. Hadi. Bulut mutlu gözüküyordu. Sanki yavaş yavaş atlatıyormuş gibi. Hatta ben öyle düşünmek istiyorum.
Hepimiz onun iyiliğini istiyoruz. Ama yanımızda olsaydı bu süreci daha hızlı atlatırdı. Şimdi içim hiç rahat değil.
Evet abi, benim de. Benim de. O Hakan'ın... Ya kendi öz yeğenimiz o herifin arabasına binip gözümüzün önünde gidiyor ya. Yani düşündükçe insan hala kafayı yiyecek gibi oluyor. Senin niye sesin çıkmıyor hiç?
Bilmem. Daldım öyle. Camdan dışarı bakmak iyi geldi.
Onun daha iyisi de var.
Neymiş o?
Camı aradan kaldırmak. Rüzgarı hissetmek. Rüzgarı hissetmek. Hatta ondan bir iyisi daha var. O da şu.
Deniz ne yapıyorsun? Girsene içeri. Deniz. Deniz ne yapıyorsun?
Aa sen de gelsene buraya. Başta bir rüzgar esiyor ama daha sonra alışıyorsun. Kollarını da aç.
Senin niye bu kadar stressiz olduğun belli oldu.
Yeni kullandığım arabalarda yapamıyorum da.
Asuman'la her konuşmadan sonra bunu yapmalıyım.
Kesinlikle. Ah. Tamam, aşağı. Tamam.
Delirmişsin sen.
<laughs> Teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum.
Etmelisin. <laughs>
Efendim? Ha, tanıdım, tanıdım. Ne oldu, bir şey mi oldu? Tamam, ben hemen geliyorum oraya.
Ne oldu?
Abi Alya provadan sonra böyle biraz fazla kaçırmış. Kimse de zapt edememiş. Sen beni bir yerlerde bırak, ben taksiyle fırlarım yanına.
Deniz olur mu öyle şey? Ben de geleyim seninle, merak ettim Ali'yi.
Nazlı haklı, beraber gidelim.